Elite Playoff'ların son serisi Viper Beast mücadelesini izliyor olacağız. İki tane büyük isim, iki tane çok iyi oyuncu kozlarını Best of Seven'da paylaşıyor olacaklar. İki oyuncu da gruptan çıkmayı garantiledi. Seyir zevki yüksek ama formalite bir seri izliyor olacağız arkadaşlar. İki oyuncuya da başarılar diliyoruz. Hani iki oyuncu da çıkmayı garantilediği için acaba sürpriz e, hareketler görür müyüz? Deneysel açılışlar, deneysel taktikler izler miyiz diye merak etmiyor değilim. Bir taraftan da benim gözüm böyle ayrıntılarda oluyor olacak. Ee, Viper İngiliz tarafında, Beasty Moğol tarafında izliyor olacağız. Son olarak Han burada, Ova burada, Mürüç beğenim. Viper'a baktığımızda Viper İngiltere oyuncu, Değirmen. Tamam, ekstra bir durum. İki oyuncu. Tamam, ekstra bir durum yok.
Hersa. Yeah.
Evet. E, dördüncü, beşinci dakikaya kadar çok bir aksiyon beklemeyeceğiz.
Yes.
Oradan sonra ortalık ısınmaya başlar.
Koslich. Asterende.
Ha, V E M serisinden kaynaklı oldu. Ha, anladım.
Yes. Asterende. Yeah. Ridende. Yeah.
<laughs> Tamam tamam sustum.
Asterende. Gande. Seondas.
Bu arada chat'e bakıyorum. Chat'i kaçırmış mıyım? Chat'te ne dönüyor diye.
Yaru.
Hmm. Bu arada arkadaşlar hani e, şey mantığı doğru bir mantık bana kalırsa. İşte hani evet, yani ben de çok egoist insan sevmem ama şimdi şöyle düşünün. Başarılı insanların çok büyük bir kısmı egoist olurlar kaçınılmaz olarak. Çünkü hani çok başarılı olmak çok ekstra efor gerektiren şeylerden, yani şeydir.
Yeah. Here word.
Çok başarılı olmak zordur yani. E, onu o motivasyona sahip olmak için, yani o zor şeylerin e, altına girmek için de yani bir egonuzun olması lazım ki o şeyleri başarmak için çaba gösterin. Mesela çok hani ego, egosu zayıf olan insanlar hani niye uğraşsın ki? Zaten bir haz almıyor o başarıdan. Anlatabiliyor muyum? Hani o tek taraflı değil yani. Hani başarılı olduğu için egoist ya da işte değil sadece. Egoist olduğu için de birçok insan başarılı oluyor. Çünkü o egoyu tatmin etmek için o çabayı gösteriyorlar. Normalde aman diyebilecekken adam hırs yapıyor. Ben bunu başaracağım diyor. Başarmak istiyorum diyor. Ve yapıyor. Öyle düşünün. Çift taraflı bir şey yani.
Abendende.
Benim hiç yani pozitif veya negatif bir şeyim yok Beasty'ye karşı. Yani hakikaten ters bir hareketini görmedim. İyi bir oyuncu, onu biliyorum. Ondan hiç şüphem yok. Onun dışında bir şey yok ama.
Ridera. Forward. Ridende.
Ya bence de öyle canım ya. Hayır yani kişisel olarak ben benim tercihim de odur. Ama adam yapar yapmaz, o kendi bildiği iş. Ben ben de öyle yani, rakibe saygısızlık sevmem ben yani. Beast'i yapıyor mu böyle, rakibe saygısızlık mı yapıyor? Ben hani bilmediğimden soruyorum. Görmedim, fark etmedim daha önce yaptıysa. İşte ben de onu sordum. Tik Tik de onu sormuş. Yani bir şey mi yaptı ki, ben mi kaçırdım acaba? Araslama bile var. Allah Allah. Çok ilginç. Hiç, hiç görmedim ha. Ben kaçırdım demek ki. Mörüç benim diyerek Viper meclis binası yapıyor. Cheerlas. Bu arada evet, Demüslüm birinci de en son ranklarda arkadaşlar. En yüksek rank Demüslüm'deydi en son. Ama bu da böyle bir oyun işte yani. Demüslüm birinci rank ama mesela Final Four'a kalamadı ve elendi. Böyle de bir gerçek var. Evet, Beast'i ikinci çağa ulaşan ilk isim e, buradaki geyik taşlarının bitmesiyle beraber. Bu arada e, şu detay enteresan. altı tane köylü altında çalışıyor.
Ажилд бэлэн.
Ha. Ee, üçüncü çağ diyebilir miyiz? Ya da İlkel Şövalye. Yani çok fazla bu sayı bana kalırsa.
Aa evet, bak bak skoru güncellemedim. Çok teşekkürler Zednub'u. Çok teşekkürler. Ben evet kafa gitti. Evet evet.
Багталт бүлгөө.
Sen kocaman bir çılgınsın. Teşekkürler White bu arada. Zednub'u hoş geldin sen de aramıza. Ee, bu bu arada klasik yapılan bir şey arkadaşlar. Hani Ovo e, Town Center'dan çok uzakta ve savunmasız olduğu durumlarda, ki bu da onlardan biri. E, öncülerinizle çok rahat bir şekilde burayı haraslayabiliyorsunuz. Hani tamamen yok edemeseniz de bayağı bir hasar veriyorsunuz. E, öncülerle bir işiniz kalmadıysa, bütün haritayı açtıysanız ve oyunları topladıysanız neden böyle bir hasar vermeyesiniz? Gayet mantıklı. Rakibi de bir taraftan aksiyon almaya zorluyorsunuz. Bu arada e, evet. E, nerede? İşte burada. Kralın sarayı inşası geliyor. Hızlı bir şekilde üçüncü çağı başladı. Burada Viper uzun yaylı e, bir tane görüyorum. Başka göremedim. Asker yapmamış. Mi- Mirat hoş geldin. Mirat Tadeva. Hoş geldin, hoş geldin. Tam zamanında geldin. Bundan önceki seriyi e, ne maçıydı? Papi Lucifron maçıydı. Papi kazandı dört bir. Şimdi e, Viper'la Beast'i izliyoruz. Viper İngiliz, Beast'i Moğol. Tabii şimdi hem üçüncü çağa geçti hem de e, ikinci Town Center olarak kullanıyor Kralın Sarayı'nı. Dolayısıyla ekonomik üretimde bir avantajı var e, burada Viper'ın ama ya bunu ne kadar sürdürebilir diye düşünüyorum. Uzun süre bu avantajını sürdürecek. Çünkü e, gördüğünüz gibi Beast'i yani dokuz yüz oduna yakın bile değil. Hani bırakın planlar mı falan, hiç öyle bir yakınlık yok yani yüz otuz beş odunda da. O yüzden maçın uzaması e, Viper'a çok yarayacak.
Yok, bu, bu grup aşaması ikisi de iki sıfır yaptı. iki win sıfır lose yaptı. O yüzden hani ikisi de garantiledi. İlk iki sırayı paylaşacaklar yani. Kazanan birinci olacak, kaybeden ikinci olacak. İkisi de çıkacak zaten. Yani bu işte e, round robin formatının böyle bir handikapı var. Evet, herkes herkesle oynuyor ama e, son aşamalarda, son maçlarda zaten bazı şeyler belli olduğu için e, bazı maçlar formaliteye dönüşüyor. Yani görece daha adil bir format fakat işte böyle formalite maçları da oynanmak zorunda kalabiliyor. Evet, bir karakol rush, yani e, rush'ımsı, karakol rush'ımsısı. Yani çünkü çok commit etmemiş farkındaysanız, hani e, ne okçu var ne şey var içinde, köylü var. Sadece belki ilerlemesini biraz durdurmak, hızını kesmek için yapılmış bir hamle. Fakat o da biraz geri, geri tepti, yani bir işe yaramadı daha doğrusu. Marine Lord e, kimseyle eşleşmeyecek çünkü Marine Lord'un maçları bitti.
Arita, what needeth worker?
Ha, bundan sonra şey olacak. Ha, Final Four için diyorsun. E, Final Four için o seeding'i nasıl yapacaklar bilmiyorum. Şey, White. Onu muhtemelen bu hafta başında ya da hafta içinde duyururlar. O bracket kısmına eklerler yani. Şimdi yavaş yavaş e, on ikinci dakikada nüfusa bakabiliriz. E, Viper kırk altıya yedi, Beast'i otuz sekize on, sekiz işçilik bir fark var. Evet, burada Moğol süvarilerinin kadim eseri çaldığını, yani çaldığını değil de engellediğini gördük diyelim. Kadim eserlerde durum ne diye bakmak istiyorum. Henüz manastırında, İngiliz manastırında bir relik yok. Moğol manastırı var. Relik var mı? Bir tanesini e, şey yapmış. Shift Command'le emrini vermiş. En yakınındakini alıyor. Şimdi buradaki de evet aldı.
Sithe to work.
Birebir olacak şimdi kadim eser sayısı. Burada kadim eserler biraz daha şeye yakın bu arada. Moğol'a yakın. Hem sağında hem de solunda birer tane yakın mesafede kadim eser var. O yüzden kadim eser avantajı Moğol'da olabilir eğer e, almayı unutmaz ve başarırsa.
Doğru, eğer öyle bir seeding olacaksa Tik Tik'in dediği doğru. Öyle bir seeding olacaksa evet aslında yani bu, bu galibiyetinde önemi olur da yani bu seviyedeki oyuncular için ne kadar fark eder bilmiyorum. Ama evet tabii ki yani bir fark yaratır sonuçta.
Hitlock as God.
İki tane arbaletçiyi iyi sniper'ladı orada bu arada. Dikkatsiz bir an izledik Viper için.
God Swinkerer.
Şimdi soldaki e, kadim eser alınmış. Sağdakine gidecek birazdan Şaman. Burada Han ölecek. Evet, Han öldü ve arbaletçiler de süvarileri iyi sniperladılar. Bir tane düşürdüler. İkincisi de an meselesiydi ama şu anda vazgeçiyor. Şimdi dört süvariyi gördü ve geri çekilmeyi karar verdi burada Viper. Tekrar e, ikinci Town Center gelmiş mi? Gelmemiş. O bir dakika ne? Dördüncü kadim eser mi?
What needeth be undone?
Aa, sadece bir tane almış. Aha, üçüncü şehir merkezi, anladım. Yani neden olmasın tabii.
Butterfly.
What needed work?
Kutsal mekanların ikincisini aldı. Üçüncüsünü de ele geçirmek üzere ve geri sayım başladı. on beş kırk yedi. Kutsal mekan geri sayım başladı. Bu arada e, harita kontrolü ve baskı tamamen şu an için Beast'in elinde. Fakat e, üç Town Center'a, ya bunu da sayarsak üç Town Center'a tek Town Center. E, bu üç Town Center'ın avantajını kullanır. Rakibinin e, baskısını bir şekilde saf dışı bırakırsa dördüncü çağa geçmesi durumunda Viper çok can sıkabilir. Fakat dediğim şeylerin olması yani evet çok kolay değil. Kitin hoş geldin.
And see you builded thing. What needeth be undone? What needeth be undone?
Building done. It looketh good.
Önceki karşılaşmada Beast almamış mıydı turnuvanın ilk başlarında? Aa, muhabbeti kaçırdım galiba da. Chat'ten birisi cevap verir herhalde. Ee, kutsal mekan geri sayımı devam ediyor. on beş kırk yedi idi yanılmıyorsam. yirmi yedi de olabilir. iki dakika geride kaldı. Tower Center, Town Center üstünlüğü hala Viper'da. Kışla geliyor. Kışla okçu. Her binadan var. Belli bir ordu kompozisyonu beklemiyorum. Çok fazla taş topluyor. Kaleleri kuracak muhtemelen. Hatta kuruyor mu herhangi bir yere? Benim kaçırdığım var mı? Henüz yok gibi. Bu ne ya? Bu deli ne yapıyor burada? Deli. Moğol delisi.
Şimdi mevcut kaynaklarda durum bu. Dakika başına gelire bakalım. E, gülle inşa edemiyordu diye düş- hatırlıyorum. Trebuchet yapabiliyordu diye hatırlıyorum ama emin de değilim. Dakika başına gelirde durum bu arkadaşlar. Viper'ın yiyecekte özellikle ciddi bir üstünlüğü var. E, altın ve odunda ise Beast'in bir üstünlüğü var. Özellikle kadim eser farkı dörde bir büyük avantaj. Şimdi bayağı cesurca geldi Beast buraya süvarileriyle arbaletçilere karşı savaşıyor, anlamış değilim. Muhtemelen e, mikroyu kaçırdı arkadaşlar. Burada başka yerle ilgileniyor diye düşünüyorum. Şöyle bakalım. Evet. Şimdi buraya döndü ama orası geç kaldı artık. Ha buraya kule dikmiş ya deli. O deli buraya gelmiş, buraya kule dikmiş ya. Buraya da dikmiş. Ee, Beast'de durum bu. Viper'da buna bakalım. Gördüğünüz gibi Viper'ın görüşü çok daha kısıtlı. İnanılmaz kısıtlı. Harita hakimiyeti yok denecek kadar az. Üçüncü çağa geçmesi yani hiç olası değil. Zaten buraya Trebuchet ile galiba saldırı geliyor. O üç tane Trebuchet ile geçmiş olsun.
Болж дуусчихгүй. Сайхан харагдмаа.
Hala tek town center ama ekonomik olarak pek de gerisinde değil rakibinin. Özellikle mevcut kaynaklarda altında önemli bir üstünlüğü var. Hem kutsal e, şey kadim eserler hem de şuradaki bozkır tabyası önemli bir fark yaratıyor arkadaşlar. Neredeydi? Nerede lan? Alo? Ha şu. Bilmeyenler için bozkır tabyası e, bu simgeye bırakılan altın yüzde elli artar. Yani on bırakıyorsa on beş alıyor burası.
Evet, trebuchetler özellikle Springald'larla savunulduğunda ve Moğol tarafı da burada hani bu üsse inşa et, yani direkt savaş alanında inşa edebildikleri için hızlı bir şekilde savaşa dahil olabiliyorlar. Zaten gördüğünüz gibi yani biraz çaresiz görünüyor Viper şimdiye kadar. Ya bana da G G geliyor gibi geliyor ama çok erken konuşmak istemiyorum. Bence de soru gelecekti. E, nüfusa bakalım. E, Beast'i altmış dokuza doksan dört, Viper yüz ikiye elli altı. Ekonomi, e, işçi sayısı oldukça fazla fakat bunu askeri varlığa dönüştüremedi. Ciddi bir varlığa dönüştüremedi en azından. Şimdi köylülerini çekip buradaki Springald'ları snipe'lamaya çalışacak. E, çaresizce Viper. Fakat e, Beast'i gayet rahat bir şekilde savunuyor. Ve rakibin ordusuna bayağı büyük bir kayıplar verdi. Rakibin frontline'ı neredeyse bitmek üzere. Arkada zaten bir avuç e, uzun yaylı kaldı. Onlar da buradaki silahşörler ve arbaletçiler için pek sorun değil. Arkadaki mancınıklar ve trebucheleri saymıyorum bile. Ve böylece serinin ilk maçını kazanan Beast oluyor. üç tane Town Center yapmasına rağmen rakibinin bu e, askeri kompozisyonuna karşı koyamadı Viper ve böylece Beast'i bir sıfır öne geçti. Serinin ikinci maçıyla birazdan burada olacağız. Bir yere ayrılmayın.